Gerginlik veyahut başka yerde
Birikim Dergisi yazarı Profesör Ahmet İnsel, Cizre'de yaşanan olaylara ilişkin ne HDP'nin, ne Hüdapar'ın, ne devletin şiddeti lanetleyen bir sözünü duymuyoruz. Provokasyon deniliyor sadece dedi.
Silahlanmanın çok yüksek olduğu bir yer ve özel olarak yani bireysel silahlanmanın çok yüksek olduğu bir yer. Şiddet kültürünün çok güçlü olduğu bir yer. Şiddet konusunda ne Hüdapar'ın, ne HDP'nin, ne devletin şiddeti lanetleyen bir sözünü duymuyoruz. Provokasyon deniyor sadece ama bu şiddetin o toplumun altından kaynaklanabileceğini ve oradaki sorunun önümüzde giderek büyüyebileceğini dile getirilmiyor. Diyarbakır'a gittiğimiz zaman veyahut Batman'a gittiğimiz zaman, büyük şehirlerden bahsediyorum. Orada bu işleri izleyen Kürt siyasal hareketinin içinden gelmiş kişilerin hep bize söyledikleri bir şey var. Ya biz aslında o gençleri kontrol edemiyoruz. Yani o sokağa çıkıyorlar ama biz bile korkuyoruz. Bunu bana bir yığın Kürt siyasal hareketi içinden gelmiş olan insan Diyarbakır'da, başka kentlerde söyledi. Biz bile korkuyoruz. Öyle bir şiddet birikimi var. Biz bile korkuyoruz. Bu Hüdaparlı da olabilir bunlar. Daha HDP'ye yakın da olabilirler. PKK'ya yakın da olabilirler. Bu sadece bir tarafa özgü bir şeyden bahsetmiyorum. Bir toplumsal olgudan bahsediyorum. Ve provokasyon da olabilir. Bu yaşadığımız şey bir küçük provokasyondan da kaynaklanmış olabilir ama provokasyonun yürümesi için biz Türkiye'de hiç sormadığımız bir soru var. Ya tamam da bu provoke olmaya hazır bu kitle niye var? Niye başka yerlerde insanlar provoke olmuyor da burada bir çakmağı çakıyorsunuz ve her şey alev alıyor? Nedir bu? Bunu nasıl çözeceğiz? Dolayısıyla bana öyle geliyor ki büyük ölçüde denetim dışı gelişmeler. Yani bir olay gelişiyor, mikro bir olay gelişiyor. O mikro bir olay çeşitli çatışmalar olabilir. Hani mahalle kavgasında çocukların taş atmasından bile kaynaklanabilir ki burada biraz daha farklı bir durum var. Ve Kürtler arasında, Türkiye'deki Kürtler arasında olduğu gibi güneydeki Kürtler arasında da bir birlik, mutabakat sağlanmış değil. Daha dün KDP'lilerin şeyle ilgili, YPG ile ilgili ve Suriyeli Kürtlerle ilgili çok ağır eleştirileri daha dün yayınlandı. Çok daha dün yayınlandı. Ona karşı cevaplar geldi. Hüdapar'la PKK arasında bir kan davası epeyden beri var. PKK ile Gülen cemaati arasında bir kan davası epeyden beri var. PKK güçleri Gülen cemaatini hem Irak'ta hem Türkiye'de kendilerinin gelişmesine karşı bir misyoner faaliyeti, asimilasyon getirici güç olarak her zaman gördüler Gülen cemaati okullarını, özellikle okullarını. Buna karşı okulları yakıldı bazı durumlarda. Gülen cemaatinin PKK'lılarla ilgili bir nefreti var. Bunu hala bugün dahi bir Gülen cemaatine yakın Gazeteleri okuduğumuzda hala hissedebiliyoruz. Bu durumda bile hissedebiliyoruz o nefreti. Bir Kürt, bir Türk milliyetçiliğiyle karışık bir tepkileri var. PKK ile ilgili çok ciddi tepkileri var. Bütün bunları üst üste getirdikten sonra burada hakikaten çakmağı yakmak çok önemli bir şey değil. Diğer taraftan iki tarafın içine sinmiş kontra. Ben vallahi bu kadar <laughs> ilginç bir fantastik, evet dediğiniz gibi fantastik bir kontra analizini çok inandırıcı bulamıyorum.
İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi siyaset bilimci Profesör Nuray Mert AK Parti'nin politikalarını değerlendirdi.
Yani Türkiye bir fiili durumla nereye kadar gidebilir? Çünkü fiili durum dediğiniz hiçbir şeyi, kimin yetkisi nedir, ne yapabilir falan bunları bilemeyeceğiniz bir şey. Hele söz konusu olan ki zaten ancak öyle liderler fiili durum yaratabilirler. Tayyip Erdoğan gibi güçlü, çok karizmatik ve mutlak otoriteye inanan, siyaset anlayışı mutlak otorite üzerine kurulmuş biri olursa. O açıdan sadece Davutoğlu'nun bileceği bir iş değil, hepimizin bileceği ve hepimizin çok kaygı duyması gereken bir iş. Ama onun dışına derseniz yani asıl evet söz söylemesi gereken ilk önce başbakan yani. Hani biz kendi vatandaş olarak bu nasıl bir durum yani, demokratik bir ülke değil mi? Sistemimiz nedir? Kim ne yetkisi vardır? Kimin sorumluluğu nedir bilmek hakkımız. Ama her şeyden önce başbakanın yetkilerini ve sorumluluklarının peşine düşmesi gerekir. Ama tabii yani bu sistemi kabul ederek başbakan olan birisi, fiili duruma karşı çıkmayan bir başbakan bunu da sorgulayamaz bence. Çünkü başbakan anayasada tarif edilen rolü üstlenmediğini görüyor Cumhurbaşkanı ve bundan çok memnun. Yani hakemlik rolü, yani tarafsızlık, yani böyle bir ne diyelim, bir moderatör rolü siyasette aşağı yukarı öyle tarif ediliyor Cumhurbaşkanlığı. Tayyip Bey bunu sevmiyor, bunu da biliyoruz. Başkanlık istiyor. Ama neyse ne seviyor, sevmiyor. Başkanlığa da daha geçmedik. Bu tanımın dışında davranıyor. Yani anayasanın da dışına çıkıyor, teamüllerin de dışına çıkıyor Mesut'un dediği gibi. Ve başbakan bu fiili durum altında yaşamayı kabul ediyor. Hatta memnun bile yani kendisine verdiği destekten dolayı. Şimdi buna karşı çıkmayan bir başbakanın yetkiler konusunda karşı çıkması kişisel bir mücadele içine girer. O kişisel mücadeleyi de yapar mı? Şimdi bu başbakandan da ibaret değil. Kabine üyeleri. Şimdi bu kabine üyeleri başbakana mı sorumlu, Cumhurbaşkanına mı sorumlu? Daha Türkçesini söyleyelim. Kime yaranacaklar? O kadar zor ki ben çok üzülüyorum şu anda kabine üyesi olanlara, AK Partisi milletvekillerine. Bu insanlar çünkü hani ikisi de aynı şeyden tatmin olur deseniz o da olmaz. Şimdi Davutoğlu'nun da bir kendini ispat etmek istediği bir alan var. Yani ağırlığını koymak istedi. Şimdi biraz oraya meyletseniz Cumhurbaşkanı'nı huylandırabilirsiniz. Sadece Cumhurbaşkanı'na gözünüzü dikseniz Başbakan huzursuz olur. Böylesi bir kaotik duruma doğru gidiyor.
İstanbul Şehir Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Mesut Yen, Bakanlar Kurulu toplantısına ilişkin konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerini değerlendirdi.
Şimdi 5'inde olmayıp 19'unda yapılıyor olması belli ki hükümetin de biraz nasıl denir tırnak içerisinde söyleyeyim pozisyonunu biraz hani kurtarmaya yönelik bir hamle olmuş. Dolayısıyla 5'inde yapılmıyor oluşu biraz işte Davutoğlu'nun da en azından serzenişinin ciddiye alındığını göstermesi açısından kritik. Yani orada belli ki Cumhurbaşkanlığı biraz bir herhalde geri adım atmış ama Cumhurbaşkanı'nın bugünkü açıklaması da şunu gösteriyor. Karşı açıklamalardan da memnun değil. Yani işte devletin belli bir yönetilme tarzı var ya da Binali Yıldırım kim ki, Cumhurbaşkanı'nın danışmanı bile değil filan türünden açıklamalardan da bir rahatsızlığı var. Şimdi fakat bu rahatsızlık dediğim gibi mukadder bir rahatsızlıktı. Yani bu Cumhurbaşkanı seçimleri sonrasında birçok kişinin ben de dahil teslim ettiği bir şeydi. Kaçınılmaz. Yani Recep Tayyip Erdoğan bir risk aldı. Cumhurbaşkanlığına giderek açıkça bir risk aldı. Yani yönetimde kontrolü kısmen elinden yitirme riskini aldı. Ama almak da zorundaydı zaten.
AK Parti'nin yönetilmesi açısından.
Tabii tabii hükümetin yönetimini. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Cumhurbaşkanı'nın ideali işte Binali Yıldırım gibi daha kendisine yönelik, daha teknokrat birini başbakan bırakıp Cumhurbaşkanlığına gitmekken işte bu 17 Aralık vesaire mevzuundan dolayı bunu yapamadı. Güçlü bir profile sahip bir başbakana ihtiyaç duydu. O da Ahmet Davutoğlu oldu. Yani Abdullah Gül'ün de kendi açısından bir takım sıkıntıları vardı. Şimdi güçlü profile sahip bir başbakanı da şu demek: AK Parti üzerinde etkisi biraz işte beklenenden biraz daha fazla olan falan bir başbakan demek. Ancak bu hani gerilimin seyrini belirleyecek, koşullandıracak çok önemli bir tarih var önümüzde. Haziran seçimleri. Oraya kadar bence bu hani gerilim bir şekilde kontrol edilerek götürülecek ama orada büyük mesele şeyde kopacak tabii ki. Milletvekili listesini kim nasıl yapacak? Şimdi burada hani çatışma dediğin gibi halen kontrol edilebilir kalır mı kalmaz mı onu bilmiyorum.
Peki.
Yani AK Parti o kadar da yakından tanıyan biri değilim ama büyük bir ihtimalle Cumhurbaşkanı bu herhalde yetkiler arasında yok ama hani bize tahminen söyleyebiliriz ki bu listelerin oluşumunda etkili olmak isteyecektir. AK Parti yönetimi de içinde de önemli bir kesim buna meyyal duracaktır ama bir kesim de herhalde bundan rahatsızlık duyacaktır. O rahatsızlık ortaya çıktığında iş nereye gider? Onun hakkında şu anda hani spekülasyon yapacak durumda değilim açıkçası.
Mardin Artuklu Üniversitesi'nden yardımcı doçent doktor Cuma Çiçek, Cizre'de yaşananları yorumladı.
Son 2 yılda sanırım ölümle sonuçlanan dördüncü vaka olması lazım.
İşte Yüksekova'da başlamıştı. Orada bir kişi yaşamını yitirmişti. Sonra Batman'da iki kişinin yaşamını yitirdiği bir vaka oldu. Kobani'de 46'ya yakın insan yaşamını yitirdi. Bunların hemen hemen tamamı Kürt gençleriydi. Diyarbakırlı gençlerdi, bölgedeki gençlerdi. Bunun üzerine Cizre geldi. Şimdi aslında belki işin bir boyutu şu, hani bir bütün olarak Kürt coğrafyasının çatışmalı zeminden çıkamaması zaten aslında kurumsal bağlam anlamında bu tür iç çatışmalara zemin sunan bir şey. Birincisi bence bu önemli bir nokta. Ki bugün çözüm sürecinin işte onca olan bitene rağmen hala gözle görünür bir mesafe alamaması, hala neredeyiz, nereye gidiyoruz, ne konuşuluyor, bu işin temel parametreleri neler, bu konuda tarafların pozisyonu ne? Burada bir belirsizliğin olması zaten bu çatışmaya uygun kurumsal zemini besleyen bir şey. Bir bu. İkincisi bence Kürtler arası çatışmanın da aslında bir boyutuyla haklı bir söylem olduğunu ben düşünüyorum. Yani böyle bir zemin var. Çünkü Kürtler içerisinde aslında hani iç sınır diyebileceğimiz bir takım farklılıklar var ve bu farklılıklar bugüne kadar bir uzlaşı, bir mutabakat noktasına varabilmiş değil. Hala kapanmayan defterler var. Hala yüzleşilemeyen vakalar var. İşte 90'ları hepimiz hatırlarız. Sokak ortasında faili meçhul cinayetlerin yaşandığı dönemi hepimiz hatırlarız. Yani daha bunların hiçbiri araştırılıp yüzleşilmiş meseleler değil, kapanmış meseleler değil. Belki bunu biraz Kürtlerden bir adım da öteye çıkarıp aslında Türkiye ölçeğinde ben şunun da olduğunu düşünüyorum. Yani biraz bu çatışma zemini sunan bir başlık olarak bir genel sol ve İslam arasında bitmeyen bir kavga ya da bir çatışma süreci olduğunu söyleyebiliriz. Kürt coğrafyasında biraz İslam, sol ve ulusallık meselesinin bugüne kadar bir mutabakat etrafında bir araya gelememesini tespit edebiliriz bence. Yani bu üç başlık aslında bu çatışma zemini hazırlayan bir şey. Hani Cizre vakasında
Bu Cizre'de son günlerde olanları da bu üç başlık içerisinde mi görmek gerektiğini düşünüyorsunuz?
yani örneğin bence hani son 2 yıldan bugüne baktığımızda işte Dicle Üniversitesi'nde olan bitenler, Batman'daki vaka, Yüksekova'daki vaka, Kobani'deki mesele, yani bir şekilde ana akım Kürt hareketiyle Hüdapar'ın farklı zeminlerde karşı karşıya gelebileceği bir toplumsal zemin var. Bu şunu gösteriyor. 90'larda da bir çatışmaya dönüşen, işte 700'den fazla insan ölümüne mal olan bir çatışma dönemini biliyoruz. Bunun yeniden canlanabilebileceği bir kurumsal zemin olduğunu bize yeniden hatırlatıyor bu vakalar bir bütünen baktığımız zaman. Dolayısıyla hani Kürt bölgesi bağlamında düşünürsek biraz ulusal hareket, sol kimlik ve din, İslam meselesini nihai olarak çözemediğimiz sürece bu noktada nihai bir yüzleşme, belki bir müzakere ve bir mutabakat inşa edilemediği sürece aslında hani bugün provokasyon denilen ama bir takım aktörlerin dahil olabileceği ve bu tür çatışmaya dönüşebileceği bir zeminin var olmaya devam edeceğini söyleyebiliriz.
Şunu biraz açmanızı rica edeceğim.
Dolayısıyla belki
Bir takım aktörlerin dahil olabileceği, hemen bütün siyasiler aslında buna gönderme yapıyor.